Sevgili dostlar, tekrar sizlerle beraberiz. 12 ay izleyicileriyle sık sık zaman zaman çok özel konuklarla sizlerin huzurunuza geliyoruz. Bugün Eşref Eker'le Ayaküstü Sohbetlerin konuğu çok sevgili avukat Hamdi Karakaya. Hamdi Karakaya'yı yakından tanıyacağız. Hamdi Karakaya'ya çok özel sorularımız olacak. Evet sevgili Hamdi Başkanımız hoş geldiniz.
Hoş gördük. Teşekkür ediyorum burada olmaktan dolayı ve sizin seyircilerinize, sizin dinleyicilerinize bizi tanıttığınızdan dolayı size ve dinleyicilere teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok güzel. Hamdi Karakaya kimdir? Bize kısaca anlatabilir misiniz?
Hamdi Karakaya öncelikle bir aile babasıdır. Yani ama Hamdi Karakaya'nın en önemli özelliği isminin önünde ülkücü yazmasıdır. Hayatı 1968'den bugüne kadar isminin önünde ülkücü yazar ve 1979'dan sonra da isminin önüne bir de avukat ismini eklemiştir. Ancak bu ülkücü isminin önüne ülkücü yatmak demek 1980'de itibaren askerliğimi sakıncalı yapmak demektir. İsmimin önünde sadece ülkücü yaptığı için. 1983'te sadece isminin önünde ülkücü yazdığı için Kenan Evren Cuntası tarafından Cumhuriyet Savcılığından atılma demektir. Yani hiçbir kusuru, hiçbir kabahati, hiçbir soruşturma olmasına rağmen mesleğimiz ve ekmeğimiz elinden alınmıştır. Ancak mücadelemiz hiçbir zaman hayatın hiçbir devresinde bitmediği gibi birçok sefer özellikle devlet tarafından veya hayat tarafından hep kötümser olarak algılanmamıza rağmen biz mücadelemizi her safhada, her alanda yapmayı başardık. Hem çocuklarımızı yetiştirmeye çalıştık, hem de kendimiz o mücadelenin içinde başı dik, onurlu bir vatandaş olarak bu ülkeye her zaman, her daim, her yerde, her safhada, her makamda faydalı olmaya çalışıyoruz. Hatta öyle bir zaman oldu ki ben hayatımın bir dönemi Erzincan'da avukatlık yaparak geçti. Depremi yaşamış bir insanım. Yani depremde, Erzincan 1992 depreminde toprağın altında kaldım. Yani o zamana kadar birikimlerim tamamıyla sıfır oldu ve İstanbul'a göç ettik. İstanbul'da daha önce okuduğum için, İstanbul'da eğitim camiasında kaldığım için buraya geldim. Burada O zaman hem avukatlığa hem de yerel yöneticiliğe devam ederek hayatımızı kazandık. Kimseye eyvallah etmeden, kimseye el avuç açmadan hem hayatımızı kazandık hem de çocuklarımızı okuttuk, meslek sahibi yaptık. Bugün çocuklarımız işte yurt dışında okuyorlar, mesleklerini icra ediyorlar. Onun için ben Hamdi Karakaya kimdir dediği zaman önce bir baba, sonra da Ülkücü Hamdi diye tarif ediyorum.
Çok güzel. Sevgili başkanım, sizin bir belediye başkan adaylık döneminiz de vardı. Geçmiş dönemlerde Erzincan Belediye Başkan adayıydınız.
Evet.
Daha sonra uzun dönem belediyelerde belediye başkan yardımcılığı, yerel yöneticilikler yaptınız. Sevgili başkanım, size birkaç sorumuz olacak. Avrasyacılık ve Turancılık nedir? Bu arada ülkücülerin son siyasetteki gelişmelerden dolayı bulundukları konum nedir? Ülkücüler bölündü mü? Bölünüyor mu? Sanki kamuoyunda böyle bir algı var. Bunlara sizden bir cevap alabilir miyiz?
Evet, ben 1968 senesinde rahmetli Alparslan Türkeş'le yani Türkeş'i gördüm ve o fikrin ondan sonra savunucusu oldum. 1975 senesinde bulunduğumuz yerin, yani Hazinedar Ülkü Ocakları'nı kurdum ve ilk kurucu başkanıyım. 1977'de Milliyetçi Hareket Partisi rahmetli Haşatlı il başkanımız öldürüldü, şehit edildi. Onun döneminde il Gençlik Kolları Başkanlığı yaptım. 1987 senesinde 87'de Erzincan'da Milliyetçi Çalışma Partisi milletvekili adayı oldum. 2014'te de Erzincan'da Milliyetçi Hareket Partisi'nden belediye başkanı adayı oldum. 87'deki adayım da rahmetli Türkeş'in emriyle oldum. 2014'te de ön seçim yapılarak ön seçim sonucunda oldum. Biz tabii bir yere illa bir yere gelip bir makam sahibi olalım değil. Bizim siyasetteki amacımız Türk milletine hizmet edebilmektir. Biz bunun için 1980 öncesinde solla bir mücadele içine girdik. Doğruydu, yanlıştır ama bana göre benim yaptıklarım, bizim yaptıklarımız hep doğruydu. Solun için de kendileri de söyleyebilir. Ama bir şey kafamdan hiçbir zaman çıkmaz. Biz Milliyetçi Türkiye bağırarak, milliyetçi Türkiye diye bağırarak, slogan atarak onlarla kavga ettik. Onlar da bağımsız Türkiye diye bağırarak bizle kavga etti ve birbirimizi kırdık. Yıllar sonra milliyetçilikle bağımsızlığın aynı şey olduğuna idrak ettik. Ama milliyetçi Türkiye ve bağımsız Türkiye diye birbirlerine kıran insanların paltolarının arkasında saklananlar 12 Eylül cuntasının da azdırdığı ve himaye ettiği bir takım insanlar son 20 yıldır bu ülkeyi yönetiyorlar. Türkiye hiçbir bedel ödemeden yaptıkları bu hadise bedel ödeyenler demek ki bu ülkede idareci olamıyor. Şimdi muhakkak ki bir takım ayrılıkları vardır solla, başka düşüncedeki olan insanlarla. Ama Türkiye'deki son hali gördükten sonra özellikle de mültecilerin bu kadar İstanbul sokaklarına, İzmir, Ankara, Adana, Mersin sokaklarına bu kadar dağıldıktan sonra ben korkarım ki bu doğum oranlarıyla, bu sınırların kevgire dönmüş haliyle ne Türkiye kalacak ne de Fener, yani bu sokaklarda, caddelerde yarın fener takıp Türk arayacağız. Onun için buna mutlaka çare bulunmalıdır. Türk milleti buna çare olmalıdır. Şu ana kadar 2012'den beri bu göç dalgasını savunan zihniyet iş başında ve hala da bunları ister hümanist açıdan, ister batıcılık açısından bunları koruyan insanlar var, koruyan iktidar var. Geri dönüş anlaşmasını yapan bir iktidar bunları geriye döndürmesi mümkün değil. Geri dönüşü Avrupa'ya gelmesinler diye herhalde bir bedel olarak yaptıklarından dolayı oluyor. Ama milliyetçiliğin ve vatanseverliğin birinci önceliği önce kendini sevmekten başlar. Yani kendi insanını, kendi vatanını, kendi vatandaşını sevmeyen insan ikinciyi sevemez. Önce ben kendisini sevecek ki ondan sonra başkalarını da sevsin. Muhakkak ki insanlık açısından bazı dramlar yaşandı, yaşanmaya da devam ediyor. Ama bu dramların sonucu benim ülkemde bir yarın bir kargaşa olursa onun için ben rahatsız olurum. Bir insan olarak, burayı seven bir insan olarak. Şimdi gelelim ülkücülerin ve Türk milliyetçilerinin niye bu kadar dağınık olması meselesine.
Evet başkanım.
Evet, şimdi bizler Türk milliyetçileri olarak bir zamanlar diyorduk ki bizden başka bu ülkeyi en fazla seven biziz. Evet, bunun da bedelini ödedik. 3600 tane, 3500 tane gencimizi toprağa verdik. Ve savunduğumuz bu devletin, bak savunduğumuz bu devletin yöneticileri bir sağdan bir soldan asacaksınız diyerek bize emperyalistlerin karşısında duran, emperyalizmin karşısında duran ve bu devleti savunan bizleri kendi savunduğumuz devletin insanları astı. Böyle bir bedel ödemiş bir nesil var. Böyle bir kan dökmüş, meslekleri alınmış, hapishanelerde işkence görmüş, uzuvlarını kaybetmiş, zamanlarını yitirmiş, ekmeklerini, aşlarını yitirmiş insanlar topluluğu var. Ama bütün bunlara rağmen ayakta kalmış bir Türk gençliği, bir ülkücü gençlik var. Evet, biz de isterdik ki ülkücü gençlik, Türk milliyetçiliği bir arada olsun ve siyasal olarak yoluna devam etsin. Ancak maalesef ister şu andaki partilerin durumu, isterse dışarıdan olan herhalde etkilerle bir türlü bana göre Türkiye'de en az milliyetçi kesim diyebileceğim %35 oranında bir oy oranına sahip bir camia olmasına rağmen bugün %10'larda, 5'lerde, 3'lerde gezen bir camia var. Onun için ama dışarıda da şu anda mevcut işte Milliyetçi Hareket Partisi, İYİ Parti, Zafer Partisi, Büyük Birlik Partisi, Milli Yol Partisi, yani ülkücü tanımlanabilen, milliyetçi tanımlanabilen bir sürü insan var. Bugün işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde de milliyetçi kesim var. İşte Atatürkçü, yurtsever kesim var. İşte altı oklardan biri milliyetçilik. Yine AK Parti'nin içinde yine biraz muhafazakar, biraz milliyetçi olan bir kesim var. Yani bunların toplamı %35-40'ı da geçer yani. Onun için böyle bir camiayı hiç kimse bir araya getirmek istemiyor. Emperyalistler de getirmek istemez. Onun için devamlı nifak sokulmaktadır. Ancak sağ olsaydı bunu ancak Türkeş becerebilirdi, yapabilirdi. Türk milletinin siyasal olarak liderliğini bedel ödeyerek yapan sadece Türkeş vardı o zaman da. Ancak o da ömrü vefa etmedi.
Tabii ki bizlerin siyasal partilerin içinde olan milliyetçiler de var, ülkücüler de var. Ama dışarıda olan, kafası yorum yapan, yazan, çizen, düşünen, bu ülke için, bu millet için emeklerini harcamaya, ömürlerini harcamaya adamış büyük bir camia var. Onun için bu camianın muhakkak siyasal sistem içerisinde, siyasal partiler içinde olmalı. Bu ülkeyi de idare etmeliler. Artık bu ülkeyi Türk milliyetçileri, Atatürkçüler, yurtseverler idare etmeli. Bu ülkeyi, bakın tekrar söylüyorum, bu ülkeyi ebed müddet felsefesi olmayan insanlar yönetmemeli. Bu ülke ebed müddet devam edecektir. Ebedden ezele kadar, ezelden ebede kadar devam edecek bir ülke olmalıdır. Ve bu kesinlikle bu felsefeyi taşıyan insanlar tarafından yönetilmelidir. Gelelim en son sorduğunuz işte Avrasyacılık, Turancılık. Sevgili Eşref kardeşim, bizler ta 1970'lerde gençliğimizde dış Türklerle ilgili büyük ideallerimiz vardı. Turan ordusu diye, Turan diye bizler bu Turan Birliği'ni savunurduk. Hatta işte Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar büyük bir coğrafyada 300 milyonluk bir Türk nüfusunun yaşadığını ve burada da bu devletlerin ezelde, ebedde mutlaka bir gün birlikte hareket edeceklerini düşünerek, o zaman Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin etkisindeydi.
Hı hı.
Ondan sonra dağılarak bunlar yavaş yavaş bağımsız hale geldiler. Bugün işte son yıllarda da artık demokratik kaidelerle yönetilmeye başladılar. Bu daha da ilerleyeceklerdir. Evet, bazıları Rusya'nın hala bir takım gözetimler altındadır. Bir zamanlarda maalesef Türkiye'den giden FETÖ gibi insanların, bir takım insanların gözetimi altında olan bu devletler şimdi yavaş yavaş bağımsızlıklarını ilan ediyorlar. Bağımsızlar aslında ama yavaş yavaş da demokratik usullerle yönetilmeye başlayacaktır. Ve bu ülke bu çok büyük bir dünya gücü olacaktır ve bu Türk gücü ahlaken de, vicdanen de dünyayı nizam veren Türkler olarak devam yani olacaklardır. Biz buna inanırız. Buna Turancılık diyoruz biz buna.
Ancak son zamanlarda özellikle de Aliyev'in olduğu Azerbaycan'ın etkileriyle Putin'in olduğu özellikle bu ikili işlerden dolayı Avrasyacılık diye bir kavram atıldı ortaya. Avrasya bir bölgenin adıdır. Yani ama Turan mefkuredir, ufuktur. Yani Kızıl Elma neyse Turan da ülküsü odur. Yani Şeyh Şamillerin olduğu Turan istiyoruz biz. Enver Paşaların istediği Turan'ı istiyoruz. Ziya Gökalp'ların gördüğü, Zeki Velidi Toganların hayal ettikleri bir Turan istiyoruz. Onun için Turancılık bir mefkuredir, hayaldir, idealdir. Avrasyacılık siyasal bir çizgidir. Çok küçüktür bana göre. Yani Avrasyacılık işte belki işte belli bugünkü siyasal parti tarafından, siyasal iktidar tarafından benimsenebilir. Hatta dostum da diyebilir, arkadaşım da diyebilir. Ama bu dostum ve arkadaşım bir idealin, bir fikrin üzerine kurulmadığı için geçicidir.
Hı hı.
Yani dün işte dostum Trump'tan bugün hain Biden'e, işte yarın işte Fransa Cumhurbaşkanı'ndan bilmem ne. Dış ilişkiler öyle dostumla, arkadaşımla olacak şeyler değil. Milletlerin dostlukları, arkadaşlıkları çıkarlar üzerine kuruludur. Ama biz şöyle söyleyeyim, Turan ülkümüzü Ziya Gökalp'tan aldığımız fikirlerle, Nihal Atsız'dan aldığımız fikirlerle üzerinde bina etmişiz ve fikirlerimiz mutlaka olacaktır diye düşünüyorum.
Sevgili Başkanım, görüşlerinizi ve bilgilerinizi bizlerle paylaştınız. 28 Mayıs'ta Türk milleti ikinci turda Cumhurbaşkanı adaylığı için sandığa gidecek.
Evet.
Buradan Türk milletine mesajınız var mı?
Evet, ben özellikle de son günlerde sosyal medyada da bu konuda gerçekten düşüncelerimi paylaşıyorum. Gerçekten çok üzgün olduğumu söylüyorum. Niye? Türk milleti çok kara bir propagandanın, çok etkin bir propagandanın adı altında çok eziliyor. Sadece işte güvenlik politikalarına bakarak ki ben de çok savunduğum, özellikle savunma sanayinde gelen ilerlemeleri çok savunmama rağmen, birinci önceliğimizde olmasına rağmen ama Türk milletinin özellikle de göçmenler konusunda, özellikle hayat pahalı konusunda bu konuda çok iyi düşünmesi lazım. Özellikle dış politikada, yatırımlar konusunda, üretim konusunda bana göre son 20 yılı bir insanın, tek adamın kararlarıyla götürdük.
Doğru şeyler var mıdır? Vardır mutlaka. 20 senede güzel şeyler yapılmış mıdır? Yapılmıştır. Onlara da hepsine minnettarız. Başımızın üzerinde yerleri vardır. Ama bugün ekonomi geldiği bu nokta, dış politikanın geldiği bu nokta, özellikle Suriyelilerin ve mültecilerin istilasıyla olan bu ülkede artık Türk milleti varlığını devam ettirmek istiyor. Onun için kesinlikle ve kesinlikle bir iktidar değişikliğine, bir sistem değişikliğine, bir anlayış değişikliğine ihtiyaç vardır. Benim ülkem, benim milletim diyen bir zihniyetten bizim ülkemiz, bizim milletimiz, Türk milleti diyen bir zihniyete geçilmesi lazım. Hiç kimse bu ülkede tek başına, tek fikriyle at oynatması mümkün değildir. İyisiyle kötüsüyle. Bugün 30 yaşına kadar, 35 yaşına kadar insanların gördüğü tek siyasi lider var, tek bir adam var. Recep Tayyip Erdoğan. Artık yeter, gına geldi. İyisiyle kötüsüyle dinlenmesi de lazım. Yani bu insanın günde kaç bin tane imza atması bile bir mesele. Bunun için kafa lazım, beyin lazım, kadro lazım. Allah'ını seversen Eşref Bey, yani Ekonomi Bakanı bulamıyorlar yani. Yani demek ki yok kimsenin, eski insanlarına müracaat ediliyor, onlar da gelmiyorlar. Yani yeter artık. Yani onun için bu sistemin, bu düzenin mutlaka ve mutlaka Türk milleti değiştirmek zorundadır. Önde bir fırsat kalmıyor. Bir tane 28 Mayıs vardır. Zaten bundan sonra eğer bu iş böyle devam ederse artık kimse parlamenter sistemi konuşmayacak. Tek adam sistemi gelecek. Arkadaşlar, tek adam sisteminin tamam iyi insan olabilir, güzel insan olabilir ama denge denetleme olmadığı müddetçe, benim dediğim olmadığı müddetçe kendisini kral görmeye başlarlar. Padişah görmeye başlarlar. Onun için de Türkiye için daha iyi olacağını düşünmüyorum. Mutlaka mutlaka herkesin sandığa gidip kendi milletine, kendi çocuklarına, kendine sahip çıkması lazım ve kesinlikle de kesin bir sistem değişikliği, bir düzen değişikliği, bir rejim değişikliği muhakkak parlamenter sisteme geçilmesi için denge denetlemenin olduğu, herkesin birbirini denetlediği, herkesin kuruşunun hesabını verdiği bir düzenin hesabını verdiği bir düzenin ortaya konması için muhakkak Türk milleti sandığa gitmeli, bu iktidarı değiştirmeli.
Evet, sevgili başkanım, konuğumuz oldunuz, geldiniz, bizleri kırmadınız. Çok güzel fikirlerinizi bizlerle ve izleyicilerle paylaştınız. Size öncelikle teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, Eşref Eker'le Ayaküstü Sohbetler programının bugünkü konuğu hukukçu, siyasetçi Hamdi Karakaya'ydı. Keyifle izlemeye bizleri devam edin.